Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün kemikli etten sebzeli haşlama hazırlıyoruz. Çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Sizler de mutlaka deneyin. bir kilo etimi bu şekilde parçalara bölüyorum. Siz istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Daha sonra sudan geçiyorum ve kemik parçası olmayacak şekilde ayırıyorum arkadaşlar. Dikkat edin, küçük kemik parçaları olabilir. Daha sonra da bu etleri düdüklü tencere içerisine alıyorum. Yüksek ateşte etlerin rengi dönene kadar devamlı olarak karıştırarak pişiriyorum. Etlerin rengi dönmeye başladığı zaman da içerisine iki litre su ilave ediyorum arkadaşlar. Tuzunu ilave etmiyoruz. Düdüklü tencerenin kapağını kapatın ve ortalama kırk beş dakika haşlamaya bırakın. Yeteri kadar haşlandı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Tuzunu ilave ediyorum. bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra beş dakikada bu şekilde haşlamaya bırakıyorum. Diğer taraftan tencere içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir adet kuru soğan, üç diş sarımsak ilave ettim ve rengi dönene kadar karıştırıyorum. Daha sonra biberlerimi ilave ediyorum. Sivri biber, çarliston biber ve kırmızı kapya biber. Ben biraz hızlı bir video çektim arkadaşlar. Onun için size bütün ayrıntılarını anlatmak istiyorum. Bu şekilde hafif biberler yumuşayınca üzerine yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı domates salçasını da ilave ediyorum. Tekrar sebzelerle beraber salçayı da kavuruyoruz. Benim bu tarifi ilk defa izliyorsanız lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Yapımı oldukça pratik, çok lezzetli sulu bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Deneyenlerden yorum ve görüşlerini bekliyorum. Haşlamış olduğum etleri ilave ediyorum. Kendi suyla birlikte. Çok az karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi salçanın rengi de bırakacak kendini zaten. Beni hangi ülke ve şehirden izliyorsanız yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Sizleri çok merak ediyorum. Kaynamaya başlayınca içerisine biraz pul biber ilave edeceğim arkadaşlar. Farklı bir baharat kullanmıyorum. Bu şekilde de bir on dakika orta ateşte kaynatalım ve daha sonra da servis yapalım. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.